İkizkenar üçgenler verilmiş. Şu iki parça birbirine eşit, bu iki parça birbirine eşit. doksan, x, şurası altmış, x ne kadardır diye sormuş. İsimlendirme yoluyla bulmaya çalışabiliriz. Şunlara isim verelim. Buradaki açıya eğer A dersek, ikizkenar üçgen olduğu için şuradaki açı da A olacak. Şurası da yine A. Bunlar A olacak. Şimdi şurası da ikizkenar üçgen. Eğer biz buradaki açıya B dersek yukarıdaki açı da B olacak. İkizkenar üçgen olduğu için. Şu açı üzerinden hareket edebiliriz. Üçünün toplamı yüz seksen derece olacak. Yani A artı altmış artı B eşittir yüz seksen. altmışı yollayacağız karşıya. Buradan A artı B yüz yirmi gelecek. Bunu bulduk. Sonra kullanacağız. Şimdi şuradaki açı A açısı. Tabii bakalım. Şurada bir tane B açısı var. Bir tane B açısı da burada. Şu açıya, şu ikisi B olduğu için açılar B, ikisinin toplamı içerideki açıyı D açısına verecek. Yani iki tane iç açının toplamı kendilerine komşu olmayan üçüncü dış açıyı veriyor. Burası iki B. Şu dört açının toplamını, burada gördüğümüz dört tane açının toplamını üç yüz altmışa eşit diyebiliriz. Şu yeşil dörtgendeki açılar. Tabii tam biraz silik oldu ama şu, şuradaki açı da altmış derece. Bu dördünün, hatta şunu sileyim. Buradaki açıları toplayacağız. Şurada altmış derecelik açı var. Bizim açılarımız birisi x. Şurada altmış derece var. altmış derece. Burada doksan derece var. Şurada da iki B var. Eşittir üç yüz altmış derece. Şimdi şunu iki B'yi A'ya dönüştürebiliriz. Bir de şu kuralımız var aslında. Onu da yazabiliriz. Buradaki X ve A'nın toplamı, şu ikisinin toplamı yüz seksen derece olacak. Yani A artı X eşittir yüz seksen derece. Şimdi biz istersek şu iki B yerine buradan iki B'yi bulup yazabiliriz. Buradaki A yerine de A yerine de şuradan eksi bir ifade yazabiliriz. Şunu önce toparlayalım. Bu ikisinin toplamı yüz elli. Karşıya yollayalım. Buradan x artı iki b eşittir yüz elli çıkarınca iki yüz on geliyor. Şimdi x ve b arasında bir bağıntımız var. Burada da x ve b arasında bir bağıntı elde edersek alt alta çözebiliriz. A'yı yok etmeliyiz. A'yı kullanmayacağız çünkü. Şunu yapalım.
Birinci ifadeyi eksi bir ile çarpıyorum. Şu birinci denklemi. Şöyle sağ tarafa doğru gidelim. Birinci ifade şöyle olacak. Eksi a eksi b eşittir eksi yüz yirmi. Şurası aynen yazıyorum. Ona herhangi bir müdahalede bulunmadık. Eşittir yüz seksen. Topluyorum. Şunlar gitti. Demek ki x eksi b eşittir altmış. Bunu ötekinin altına yazabiliriz. Hatta iki katını yazsak daha iyi olur. Bunu direkt iki ile çarpıp yazsak daha iyi olur. Şunun iki katı eksi iki b olacak. Bunu yok eder. İki katını yazıyorum bunu. X'in iki katı iki x, eksi b'nin iki katı eksi iki b, altmışın iki katı yüz yirmi. Şimdi toplayalım. Şunlar gidiyor. Buradan üç x eşittir. Şunları toplarsak üç yüz otuz. Şimdi üçe bölersek bizim x açımız yüz on gelir. Aradığımız açı. Biraz dolambaçlı oldu ama böyle.